Boralo mod V üçü tanıtacağım. Ee, bayağı item ekledim. Ne itemler geldiğini çok hatırlamıyorum. Çünkü bayağı uzun bir zamandır uğraşıyorum. Skinler eklendi böyle. Gözler eklendi. Bazı komutları e, kafamda uydurmuştum ama oldu. Bakın böyle skinler falan geldi. Ee, buradan başlayalım. Böyle. Alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu eye sensör. Böyle kör etmesi lazım ama etmiyor. iki bin on beş kalıcı, böyle bastığı zaman el hareketi yapıyor. Hatta göstereyim. Bakın el hareketi yapıyor böyle ama ışınlanmıyor. Işınlanmasını ekledim ama T P on ekledim ama olmuyor. Böyle toprak var, böyle toprak yapıyor. Böyle yapmanız lazım. Bakın böyle oluyor. Böyle oluyor. Yapmanız lazım. Buna üçerli üçerli ekleyecektim ama bile bile ekleyeyim. Çünkü babayı da böyle yapıyordu ya. Çekeceğim buna ben sonra tatta. V dördün spoilerını vereyim şimdiden. Bunu tatlı hale ekledim. Kötü tatlı da yapıyordu. Falanın çapası var. Gölgelendirme ekledim. Bu da şey asası var. Bir asası var. Böyle çarptırıyor. Bu da hazine çapası var. Bu da böyle. Bunları koy. Allah şey kalmış. Neyse. Ee, böyle şey e, neyse. Burası böyle. Burada yeni şeyler var. Gördüğünüz gibi bir sürü. Bu Ice Punch'si. Böyle. Darkness Sword. Şey yapmıyor. Toprak kol. Böyle bastığın zaman şimşek geliyor. Böyle. Gördüğünüz gibi. Bunları koyalım. Burada o kadar sırf var. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Burada o kadarın şeyi var, böyle sen çıkartıyor. Ama sadece canlılara çıkartıyor. Mesela canlı var ya, canlıya çıkarttı. Canlıya çıkarttı. Ta en uzaktakine bile çıkartır bakın. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Bu da ellik kan. Neden gözükmüyor bilmiyorum. Kafa kopartıyor. Zaten özelliği kafa kopartma olduğu için bakın şöyle böyle gözüküyor. Bastığınız zaman herkesin kafası kopuyor. Uzatmak için ise böyle basabilirsiniz. Düzeliyor.
Evet, böyle gördüğünüz gibi herkesin kafası uçuyor. Ondan sonra üzülür. Şimdi de kafası uçmuş. Atın. Ee, bunları koyalım. Şöyle. Bu arada kanlı skin halime geçtim. Ben ben de bilmiyorum. Bunu alalım var. Şunu şey yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Alalım. Bu da Odin'in sword'u. Odin sword'u ekledim. Yani bu Odin'in eşyaları. Bu da Boralo Ender. Böyle gördüğünüz gibi ok yağdırıyor. Çok yağdırmayın, yoksa valla oyun gider. Burada kürek var, böyle şey yapacaksınız. Burada Kopma Sword var. Böyle hız veriyor. Çekme Sword ee, bir şey yapmıyor. üç D'sini bulamadım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. üç D şey yapmayı bilmiyorum direkt. Lightning Sword şimşek çarptırıyordu ama çarptı bilmiyorum. Rock Sword var. Şey yapmıyor. Şimdi clearlayalım da. Yoksa ee, şey doldu yani. Envanter doldu, tamam. Bunun özellikleri çok iyi. Bu arada böyle buradan bakalım. Çok şey eklenmedi burada ama neyse. Burada Ender Sword var. Bu çok değişik bir özelliği var. Böyle birisinin yanına ışınlanıyor. Mesela ta en uzağa gitsek böyle yapıyor yani. Bizi o konuma birisinin yanına ışınlıyor mesela. Böyle ışınlayabilir. En uzağa gidelim. Her türlü bizi buraya ışınlanır. Bu, bu bir yay. Ya bunu komut ekledim ama e, arkadaşınızı yamultabilir. Bu şırınga böyle şey çıkartıyor. Hemen arkaya geçelim. Da önden göstereyim. Bakın. Burada. Arkadaşlar ben buna komut eklemiştim ama neden çalışmadığını bilmiyorum. Normalde bu siyah siyah şey çıkartıyordu. Da White Sword var. Yani beyaz. Böyle. Güçler de var. Şimdi güçleri şey koymaya koymadım. Neden bilmiyorum. Burada Odin'in baltası var. Böyle vurabilirsiniz. beş vuruyor. Ta Nitroxin Sword var. Böyle vurabilirsiniz. Burada Baldi'nin sopası var. Biraz büyük, bunu küçültmem lazım. Böyle gördüğünüz gibi Baldi'nin şeyi, şeyi işte. Burada güç güçleri en son göstereceğim. Bunu buraya koyalım.
Burada Void Moislo var. Böyle gördüğünüz gibi çok hızlı kırıyor her şeyi. Yani toprağı falan ezip geçer. Burada bloklarımız da var. Burada Allah işte. Burada cevde tamirin gücü var. Bunu biliyorsunuz. Şöyle şunları da koyalım. Bunu aslında biliyorsunuz. Ee, diğer videomu izleyenler görebilir. Picker var. Bu, bunu yanlışlıkla e, komuta eklemiştim ama bu da şey Sword. Catalina Sword. Catalina şeyi. Buna da güç ekleyeceğim. Şey, şey yapacağım. Bir şeyler yapacak. Ee, burada şey var. Player'in yeşil şeyi var. Kılıcı yeşil. Evet, yeşil. Burada kırmızı. Burada güç var yine. Yine güç. Güç Great Master'ın gücü. Bu şey yapıyor. Bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Bu tek girdim burada. Aa. Burada Tyrese on beş kırk beşin kılıcı var. Şimdi bu ata deneyelim. Bakın böyle şey yapıyor. Böyle vurabilirsiniz. Sonra. Evet arkadaşlar. Ee, burada taş şeyi var. Taş stoka varsa taş yapıyor. Bakın böyle yapıyor. Basınca da düzelmiyor. Mesela toprağı da şey yapar. Toprağı şey yapalım isterseniz. Basınca da düzeliyor böyle. Bu atlar görünmez oluyor. Şimdi burayı bile şey yapar yani. Böyle yapıyor. Böyle şey yapıyor. Taş koyuyor yerlere. Yani toprağı bile şeye dönüştürebilirsiniz. Burada şey var. Burada şey var, kazması Houdini'nin. Burada time clock var. Nasıl yaptığını göstereceğim şimdi, ne yaptığını. Çıkarsam. Tamam. Ve gördüğünüz gibi zamanı ileri alıyor. Bu arada Brian modu gelebilir. Böyle ileri şey yapıyor. Neden modlarımı link vermiyorum bayağıdır. Çünkü bir link e, mamda sorun var benim şeyde. O yüzden link veremiyorum çok ama vereceğim. Böyle şey yapıyor. İstersen bu tarafı da yapabilir. Aslında bak nasıl böyle yapar. Şimdi şey yapalım. Burada şey var. Şimdi kılıcı var. Ritma beş kılıcı var. Şey yap, yüz vuruyor. Ben bunu yanlışlıkla yapmışım. Burada şeyin Divior asası veya bir şeyin asası. Ama şimdi bakın motor yap böyle. T N T çıkarıyor da kaç. Kaç.
Şu anda burada Harkos'un şeyi var. Böyle gör. Harkos'un hasası birinci. Bir şey yapıyor, böyle havaya zıplattırıyor. Burada da alev gücü var. Alev çıkartıyor. Bir güç ekledim. Bu gücün ne oldu? Bu güç Odin gücü diye ekledim. Ödül için şey çıkıyor. Bu da kendi yaptığım Great Master asası böyle duruyor. Ee, bu da özellikler aynı çünkü Great Master'ın kılıç şeyin. Bu da popüler normal sword. Güç şimşek. Bunu buraya ekleyelim güçleri. Bir tane güçleri alayım hatta ben buradan. Şöyle alayım bunu. Bunu da alayım. Sonra ne var? Başka başka bir şey yok. Bir arkaya geçelim. Tamam. Şimdi ilk el hareketi kanlar yapacağım. Yok, olmadı. El hareketi kaldır. El hareketi indir yaptım ama olmadı. Bakın böyle yapacağım. Evet, bunu yapmak için de buradan yapabilirsiniz. Kanlı yağmur var. Kanlı yağmur yapıyor. Bakın hasar verdi biraz. Yani çok az hasar bir kere verebiliyor. O da o işte. Sonra Allah ne yaptım? Yağmur durduralım. Ve kanlı ay var. Gördüğünüz gibi. Böyle kanlı ay var. Nerede ay? Ay nerede? Ay nerede? İşte ayı bulamıyorum. Allah, ayı bulamıyorum. Allah orada. Bakın böyle şey değişiyor. Her şey değişiyor. Evet, şimdi sabah yapalım. Onları da gösterdim. Bu kanlı yağmur gösterdim. Bunu da gösterdim. Ama şimdi birinci şarj yapalım ve bu yine envanteri sıfırlayalım. Böyle. Burada Fallo'nun şeyleri var. Böyle. Özelliği var. Bunun yok. Bunu göstermeyeceğim. Bunun, bunun da yok. Bunun var. Bunun yok. Bunun vardı galiba.
Bunun yok. Neyse gösteremiyor da. Bunun var. Bu da Fallen'ın şeyi var. Sword'u. Evet, hız veriyor. Bunu güç ekleyeceğim, böyle şey yapacak insanları. Böyle vurduğun an şey yapacaklar böyle işte. Parça çıkacak. Bu da güneş oğlu var. Bu çok güzel oldu. Hasar vermiyor ama ve de burada beşten daha güzel olacak. Böyle şey yapıyor. Bunu veriyor. Bastığın zaman da hasarı ekleyeceğim. Merak etmeyin. Böyle gördüğünüz gibi şey lazer çıkartıyor. Hasar vermiyor. Çünkü hasar vermesi yapalım. Böyle tuş ekleyeceğim böyle. Bastığı zaman hasar verecek. O V dörtte bulunacak. V dörtte gelecek. Bunları koyalım şuraya. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bu böyle deprem yapıyor. Çok hızlı böyle device, bu bir şey yapmıyor. Bu levye, bu da bir şey yapmıyor. Bu da bir şey yapmıyor. Koyalım. Nerede kalmışız? Özel olmayanları göstermeyeceğim. Bunun özelliği yok. Bunun var. Doğum beş var. Can veriyor. Bir şey yapmıyor ama. Sonra burada güç var yine. Onu unutmuşum. Bu bize kendimize şey yaptırıyor. Böyle bunları da alalım. Ne yapmayalım? Özelliksiz. Kemal'ın kılıcı ama T P'lemiyor. Şey yapmıyor yani. Kafes. Şimdi bu Goku'nun bıçağı. Bu da kendimize şey yaptırıyor, böyle yapıyor. Bu da Fanot'un şeyi. Bu da böyle Borolosu var. Böyle bizden şey çıkartıyor. Partikül. Borolosu var dediğim Borolo'nun kullandığı şey. Animasyon eklemeyi düşünüyorum. Yani animasyon ekleyeceğim. Tabii bize de böyle yapıyor. Böyle yapıyor ya iyice. Mesela böyle duruyor burada. Tamam, bunları da koyalım. Şimdi şeylere geldik. Burada içecekler bir sürü var. Bunları bir tane yeni zaman şu bu Red Noxin. Bu da Peroxin. Bunu veriyor. Bu da Finoxin. Özel benim var ama çalışmıyor. Bu da bozuk atmayın tool. Körlük veriyor. Of, Frost Five. Böyle can vermeyi veriyor. Bu da Monoxin. Bunu ekledim. Diğerlerini ekleyecektim ama bunu daha dün bitirdim şeyini. O yüzden çok yorulmuştum. O yüzden şeyini eklemedim.
Şöyle efekt olsa clear diyelim. Evet, şimdi bunlar ikisi var. Buna gölgelendirmek dedim. Böyle. Bu yapıyor ama şey yapmıyor, lazer. Lazerini şu komutunu bilmediğim için böyle yapıyor. Hasar veriyor yani. Hasar veriyor. Bunu bir zaman böyle siliyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geçeceğiz sonra. Skinlere geçeceğiz. Burada bunun Philinox'in var. Yine şey aynı özelliği veriyor. Bu şeyden bir sürü ekledim. Burada master şey var. Geçiyor veriyor. Bu da biliyorsunuz. Evet. Şimdi skinlerdeyiz. Bakalım burada. Bu Taris on beş kırk beş. Öyle. Bu tuk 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 sahur. Bu gözleri de göstereceğim. Şimdi göstermeyeceğim. Bu Iceman. Coco. Bobby'nin annesi. Bobby'nin annesi almışım. Bobby ama şey oldu. Ee, Great Master. Ee, Entity üç kulaklığı. Bu da şey Parola. Ee, bu başka bu yeşil konsey, kırmızı, mavi, sarı, Fallen Block, Iceman'in bloğu. Çok yapmadım ama özellik eklemiş miydim? Eklememiş. D P eklemiştim ama olmadı. Evet arkadaşlar, aa, bunları şey yapmayı unutmuşum. Bir dakika. Atayım şöyle. Şey yapacağım çünkü. Ee, acaba video kaç dakika oldu? on yedi dakika oldu. Tam on yedi dakika olmuş. Bunları alalım. Lazerleri falan. Evet arkadaşlar. Şunu da almamız lazım. Ablanın aksini almamız lazım. Onu da yapacağım. Give O F K e, Blonoxin. Blonoxin. Evet. İlk beyaz göz böyle. Allah, yanlışlıkla niye arka yaptım ya? Neyse. Böyle beyaz göz var. Bu da beyaz gözün lazeri. Böyle şey yapıyor. Bu da benim gözüme tam uyuyor bu arada. Bu da değil göz. Bu da lazer. Böyle şimdi bunu bunun oluyor çünkü. Lazer diyoruz. Bakın böyle oluyor. Tam oluyor yani. Ama eğer bunu istiyorsak böyle olur. Olur.
Böyle bunun oluyor böyle. Bakın lazer atıyor. Vay. Böyle oluyor ve bitir diyoruz. Evet arkadaşlar. Mod böyleydi. Eğer beğendiyseniz abone atmayı unutmayınız. Modu tam yirmi beş like'da vereceğim. Evet arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay. Başka şey nerede ya? Hı. Ve bitti.